Sen Nova ikiye mi düştün?
E abi ben buraya geldim de ben Nova dörttüm ya. Bir selam.
<laughs>
<laughs> bir, bir selam aleyküm dedik. Ranklar gitti.
Ya ne yapacaksın? Rank nerede lazım olacak? Beraber yükseliriz oğlum. Dur. Oğlum ben gümüş bire düşmüşüm.
Daha altı yok.
Oo ben de rank düşmüşüm bu arada.
Oy, oyun diyecek ki artık kardeşim rank sana yakışmıyor, ver rankı.
Serdar inşallah sen de düşersin.
Ben düştüm sana abi.
Adam çok pis vuruyor arkadaşlar. Dikkat edin.
Ben onu vurdum.
Fena. Ya mermi nereye gidiyor bu siktiğimi? Upper sağda. Aha.
Efe yanlışlıkla adam vurdu daha demin amına koyayım. Çaktırmıyor da bak.
Önünde var bir tane. Helal. Bir tane daha o da orada, o da orada.
Helal olsun. Bomba burada.
Adam oralarda bir yerde abi. Mid olabilir. Tünel olabilir.
Abi bu.
Short adam.
Short'ta oğlum adam.
Koş vur, koş vur bir tane.
Vay ana.
Ne kadar vurulmaması gereken yer varsa oraya vurdu adam.
Ee. <clears throat> İkisini de aynı yere sıktı ya bir de.
Aha.
Ne oldu?
Üç, üçümüz de bunu aldık. Yürüyün gidiyoruz. Lower.
Oh yeah. Hatta beş kişi yapsak onu. Çok seksi bir oyun olabilir.
Allah Allah, long'u tutmak lazım.
Ya long'u tutup ne yapacaksın? Dur.
Ben gittim midden. Adamları midden.
Bura bura. Beni bloklamayın. Beni bloklamayın.
Oğlum beni de blokluyorlar. İkimizi de aynı adam vurdu, anasını satayım.
Ana neymiş ya? Kanka tünelde P doksan var, onu çalsana oradan.
Ha.
Geldi biri sağdan yakın. Aferin.
Nereye gidiyor ananı mermi?
Bu maç Erdinç'e yazar ya.
Benimle ne alakası var? Ben mid gittim bak döndüm adamları.
Blokladın orada bizi ya.
Yo ben midde mi?
İkimiz de ya.
Ben middeydim abi. Sizi bloklayan Black Sans bu arada.
Ben sonradan geldim ben <laughs> ne demek bu Nexus ben long'taydım.
Biri bizi blokladı orada.
Abi ben gel ben midden koştum. Siz iki, iki tane lower yaptınız. Ben midden koştum. Adamlar midden çıkar belki diye çıkmadı.
Neden yanımızda öldün o zaman?
Ben sonradan geldim amına.
Sonradan gelip blokladın, öldük hepimiz orada.
Aha.
Oo,
Oh yeah.
Aha.
Oğlum bu adamlar normal vurmuyor ya.
ne kadar?
Ben sizi öldükten sonra geldim tünele abi. Baktım siz öldünüz. Hep Black Sans ya, yalan söylüyor.
Hadi gelin.
<laughs>
Hep sizin suçunuz ya. Hep.
Çocuğa altmış beş vurmuşum, ölmemiş. Orta bakmıyor.
Lan long gelecek.
Bak gene ben mid'e gideceğim. Ondan sonra ben B'ye gittim. Ne demeyin.
La atmayın o zehirli oku ya.
Abi ben vuruyorum, siz vuramıyorsunuz onları. Bir tane daha var upper'da. Sağda sağda geldi önünde. Serdar abi götünü sik onların ya hadi.
Efendim?
Götünü sik onların diyorum, koş.
Ben.
Ha koş.
Short short.
Adam shortta. Adamlar sayda girdi bu arada. Selamünaleyküm, devam et oradan. Ne oluyor ya?
Yok, bakmaya çalışıyordum da. Ama
Bu adamları biz geliyor.
kalab kala kalabalıkmış orası biraz.
Oğlum karşı tarafta kra Kraken var.
Gel. Kraken.
Adam kill alamamış abi.
sıfır üç iki bir dört oynuyorlar adamlar. Haydi bakalım. Orta sol.
Ark var.
Bakıyor. Kafasına neydi attım abi onu? Zınk. Long oynuyor.
Ee, long.
Sağa sola. Aynen.
üç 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 var. İkisi içeride, biri dışarıda. Birisi side.
Birisi dark tarafında.
Oğlum Serdar sen ne zaman öldün ama?
Ama bastı abi long'dan. Helal. Helal.
Bana vurdun abi, dur sakin.
Öyle sinirliyim işte.
Bana vurabilecek kadar mı? Ben ne yaptım? Allah'ım sen yetiş ya Rabbi.
Lan neresi sikeyim? Bir canı var birinin.
Bir short tarafında vardı.
Sen koru ya Rabbi bizi.
Bir tane side.
El bombası, el bombası yok mu abi? Birinin bir canı var. O bir can shortta falan saklanıyor büyük ihtimalle. Çok güzel yeri yaktı bu arada da.
Ya. Oğlum. Double box var mı?
doksan ne kanka ya? Ana
Adam beş vurdu bu arada. Beni de o vurdu.
Oğlum zaten beş vurduysa hepimize o vurmuş oluyor.
Evet. Ace attı herif. Onu diyor.
Ace, o Ace mi attı bak şimdi. Ben comeback atıyorum beyler, izleyin. Deagle. Deagle'la comeback atıyorum. Sadece Deagle oynayarak.
İnşallah.
Bu arada burası olabilir Efe.
Long oynadı. Flash var ama short gelebilir. Bizim abi.
ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne
Gerçekten sıkıyorum ama olmuyor yani.
Comeback atıyorum abi. Short mu var lan? Aha.
Var var.
Nice.
Var da A P'si var.
Bir canı var.
Nice.
City. Bizim adam mı lan? Bizim adam aynı.
Short, biri short hala. Hala bir tane short var. Geldi. Silah değişti burada. A P aldı yine salak. Ananın amını sikeyim ya.
O nasıl gitmez ya?
Cross kafada da. Biri şurada shortta shorttalar.
Last short.
Nice.
Helal.
A P çaldım. Normalde A K çalarım. A K çalsanıza bir tane. Ah be olmadı. Abi sana attım onu, oynarsın sen hadi. Ben Deagle oynayayım.
Eyvallah.
Drop isteyen atarım ha.
Ver.
Bende para bol. Aha İsmet abi al.
Ben de yok.
Unutmuşuz seni ya.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs>
<laughs>
Oh. Oh yeah.
Unutuldum, aldatıldım.
Ha upper oynuyor. Tünel olma ihtimali var mı? Yok, bizimki var. Suicide'a bakıyorum. Çıkarsa tek atacağım bir tane. Bir tane vuracağım. Çıkmıyor. Bence long patlayacak bunlar. Ya long ya,
Evet evet.
Long'dan ben geldim.
ya B. Helal abi.
T-Base'de bu da.
Oh yeah. Herifler B B B rotate. Biri B'de, diğeri de T-spawn'da abi.
Oha, adam iki mermi attı, ikisi de benim kafaya geldi.
Ay push. Molly atıyor. Burada burada diğeri burada abi, bende çocuk.
Nice.
Helal. Yalnız bu e, S S Z'de bir şey var ha. İki mermi hediye yedim heriften. Birisi duvardan geldi direkt.
Al abi sana A P. Adama gitti A P. <laughs>
Bende var ya, sıkıntı yok.
Dur drop atayım sana. Al drop attım. Fa Neyse.
Verdi oğlum A P'yi adam. Alsana.
Neyse tamam. Bu, bu, bu tur oynayacağım.
Dark yok. Top mid girecekler.
Bir de long bir tane.
Çıkmış adam. Öldü. Orospu çocuğu. Çık. Yat aşağı.
Helal.
İki var.
<laughs> İlk bomba değil sonra <laughs> kafaya geldi.
İki long var. Diğeri B'de. O ne yapıyor lan o? Abi vurursun. Hiç, hiç gösterme, vurursun. Arkaya bakmak nereden aklına geldi ya? Mitte mitte diğeri. Koş abi çöz. Hele çöz abi.
Oğlum yeşilin F P S drop mu yiyor yeşil arada? Bizim yeşil.
Evet kanka. Arkada iki tane klient açık.
Farm atıyor da.
O zaman normal. Oo farmcı. Bak hem oyunundan vazgeçmiyor hem farmından vazgeçmiyor, gördünüz mü?
Kral ya başkan.
Metin kim oynadı lan?
Hmm.
Ee,
<laughs>
Abi oyunun donmuyor mu ya? Hani normalde kliente uzun süre girmeyince donar ya.
Var var. Öldü.
onun A P'yi almaya gelecekler şimdi.
Bence gelmezdi.
Geldi. Aldı kaçtı adam.
O siktir.
Aldı zıplaya zıplaya kaçtı.
Aha B öldü bir. Smoke'u bir açalım ya beyler. Öldü tünel. Bomba tünelde mole attım.
A P sar.
Mole attım tünele.
Öldü hocam.
Burada burada. Mid kutu.
Nerede?
Kutuda kutuda burada mid kutu. Kap, kapı arkası kapı arkası.
B geldim.
Dark City.
City. Seni sikeyim senin ya.
Bir tane vurdum, biri vurdum.
Bir işemden mi yenileyik?
Kutuda kutuda kutuda. Helal abi.
A P'yi alsana Serdar. Eyvallah.
Motherfucker, eyvah. Fuck smoke.
İstiyor musun İsmet abi?
Kullan ya.
Attım.
Oh yeah. O zaman bir mid bakılır beyler. Bir tane mid ölecek şimdi. İyi izleyin. Pardon. Blok attım. Mid bakmıyorlar. Paraları yok çünkü amına koyayım. Fakirleşmiş karşı takım fakir.
B B B. Yo B değil. B de.
Tünel oynuyor. İsmet abi B tünele bak, altın bende, altın bende.
B B oyun B. T V izleyeyim.
Ananı sikeyim, bir neydi atalım dedik altmış
Beni bıraklama, önümde kim var?
A P oynayamıyorum ben ya.
Geldin o koca götünü benim dürbünümün önüne koydun.
<laughs> Aha.
Ulan iki vurdu, vuramadınız mı? <laughs> Biri kuruyor, biri tünelde.
Plant'te biri.
Tünel geçmiş.
Helal abi.
Serdar da olmasa dur demeyeceğim şimdi daha
Bence window, bence window
En
maçı alamayız.
al.
kötüleri. Serdar en kötüleri kanka.
Allah Allah.
Bence de orada. Ya, pus.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Hiç gözükmüyor var ya.
A K M A K bir şey yok lan.
A K al A K.
Var.
İstediği silah var mı Serdar'cığım?
A K var da. Yok.
Abi short'a gittim, bir tekim var ha. İyi izleyin.
Ha, istediğim silah aldım. Bu arada.
Atabilirim ben drop isteyen varsa.
Al kanka.
Onun vardı lan cidden. Oğlum A K oynayacaktım lan ne güzel.
Abi.
Bırak yazıklar olsun ya. Geldi o koca götünü koydu önüme.
Tam bir bozaka ne yapalım? Doğru diyor.
Arka taraf diyor bende diyor. Arka tarafa bakıyorum anasını satayım öldüm.
Yine B gibi.
Abi arka taraf dedim. Mid bende dedim. Sen tünele bak dedim. Sen de midden öldün.
O ne anne? Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah oğlunu milyoner etsin.
Adam T-spawn'da.
Tamam.
Aha.
Oğlum tek tek ölüyorsunuz.
Dur bekle, halledeceğim ben bir saniye. Oyna kank, gel buraya.
Annesini özürlü dedim abi adam. Kötü hissetmiştir. <clears throat>
<laughs> Sen de mi öldün be?
O da öldü.
Amına koyayım.
Serdar bence sen bu maçı alırsın.
Cross'u bozduk, adam geldi.
Serdar.
Amına s-
Serdar.
Serdar abiyi satacak şimdi, dur.
Serdar Serdar ne Serdar?
Alacaksın.
B kapı smoke geldi. Adamlar koşacak kurmaya.
Hı hı.
Ben senin
Wow.
Her tarafa bak bu hiç hoş olmadı.
ben senin alabileceğine güveniyorum.
Ben güvenmiyorum.
Ben güveniyorum Serdar'cığım.
Alırsın. Daha yaşın genç.
Genç.
Yani refleksleri hızlı, o anlamda söylüyorum.
Wow. Genç. Genç ve yetenekli. Ananı avradını.
Amına kodum girdiği yere bak piçin ya. Girdiği yere bak ya.
You did. Ben bir A P çekiyorum abi. Şimdi izleyin bak. Short'tan tut- A side'dan A P short tutuyorum.
Efe Efe
Kardeş her, her el aynı muhabbet. Her el aynı ölüş.
Efendim abi.
O nasıl oluyor be?
Dur bakacağız dur.
adam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Abi.
Evet, long flash geldi.
Long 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 oyun long.
Evet.
Ananı avradını. Bu neymiş ya? Kral.
Direkt
Var.
Solda var.
çıktı. Çıktım dedi.
Var var var.
Gitti.
Hello guys. Gel bakayım oğlum. Gel abine.
Helal. Helal.
Helal. Bir tane daha vur. Vuramadı.
Yok. Yok ki başka.
Vallahi biz top oynuyoruz burada. O adam bul vur.
Adam bizde. Vur onu vur. Adam long'da.
Bir canı var onun.
Oo. Sikti.
Efe'ye o silahı verdiğime pişman oldum.
Bana silah vermedin ki.
Öyle. A K'yi ben verdim ya sana gene.
Yok oğlum o, o değil lan. Ben onu kaybedeli çok oldu.
Oldu mu? E sonra kaybet çok oldu değil mi?
Bir taraftan yemek yiyorum.
Neden biliyor musunuz?
Heh.
Açsın.
Açım çünkü.
Bu cevabı vereceğini çok iyi biliyorum.
Afiyet olsun abi.
Ben de acıktım, bir şeyler yiyeyim de geleyim bari.
Yine fayda etmedi. Yine fayda etmedi benim yediğim yemekler.
Ha sen ne geziyorsun burada? Long Dark dedin ya.
Tamam da adamlar shortta ki.
E sen ne geziyorsun o zaman burada?
<laughs>
O kaçtı.
Abi iki tane upper var ha. Serdar abi ölme.
Biliyorum gitmeyeceğim ki. Door arkası bekleyeceğim.
Tünel var. Alt tünel ya da üst tüneldir. Devamlı.
Tüneli öldürdü.
Lan abi bardağı bu.
Short var.
Az be canım.
İkisi de yedi lan.
Şeyi vurdun, vurdun lan onlara ikisinden.
Ben de yedim lan, noskop denedim. Denemesem aldım eli ya.
Evet, bana yarın mesai yazmış. Bu kadın.
Nasıl? Hani yarın tatilli oğlum senin?
Evet. İşte öyleydi normalde.
Ara sor niye yazdın ya?
Bir şey değişmeyecek.
Abi yarın pazar değil mi?
Ben uğraşmak istemiyorum.
Ne mesaisi ya?
Ha, bende öyle bir şey yok.
Ha. Yazılım işi ya.
Kraken öldü bir de. Kraken öldü bir de.
Adam üç kill almış amına koyayım. Kaç roundda lan bu?
on iki roundda.
Oyun bitti. Attım. Attım bir tane daha.
Aslansın.
Allah kafama geldi ama.
Adamlar da attı. Efe güzel tamamladık. O H dedi benden bir tanesi. Side tarafına geçen. Box arkasında büyük ihtimal.
C T var beyler.
Battal Gazi. Ananı sikim.
Battal. Kes onu, kes onu. Aa, ölmedi lan.
Şok mu?
Öldü.
Güzeliz.
Bak karşıya mal takım gelmiyor hiç ya. İlk defa geldi.
İlk defa karşıda bir tane mal olan birisi var.
<laughs>
üç B geçti.
üç B iki A, belki de biri midde hala. Ananı avradını neydi attım hiç ya.
Allah Allah.
Ananın amına. Koş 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 İsmet abi gur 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 gur. One, two, three, short gelecek ha.
Allah Allah.
Evet geldi bile hatta.
Efe önünde duruyormuşum.
seksen bir, seksen beş, altmış beş. Ölün lan artık.
Hepsine vurmuş. Ben gene her her her, her maç yirmi vuruyorum ben.
Oğlum Efe'yi niye dışladınız?
Ha.
Efe buraya gelsene ama.
Ben long gidip öleceğim abi.
Aa, çok ayıp. Gel lan, ben de geliyorum senin abi.
Oğlum ben de geliyorum o zaman ama.
Amına koyayım ne iş, ne anladım ben bu işten.
<laughs> Attım flash. Bir tane daha attım.
Bir tane de attım.
Birine vurdum.
Bir tane daha attım. Yok atmadım.
Abi durma durma.
Abi rampa rampa rampa.
Öl, bir tane burada burada bitti.
Ra- ra- rampada.
Pit olmasın. Rampa rampaysa üzebilir çünkü.
İsmet abi. Adama havada sek.
Galiba havada seks.
Short var, mid var. Short var, mid var. O ne amına kodumun oğlu ya.
Anasını avradım.
Tam bir yeri midde. Short'a mole attım, belki gelir. Smoke'un ortasına pusacağım şimdi. Bittik ya amına. O da mı geldi?
Yok. Rastgele attım. Belki tutar diye.
Amına koyayım, beni de gördü ya.
Bakma, bakma, bakma.
Boom.
<laughs>
Ananı avradını.
Üç, iki mermi falan tuttu, ondan çok emindim.
Kaboom.
<laughs> Direkt attım sana bombayı.
Allah herkese böyle bir takım nasip eylesin.
Karizma hariç.
Bu lafı diye diye Nova ikiye düşün, farkında mısın?
Ananı avradını. <laughs> Midden tek gitti.
Midden iki, iki kişi birden bakıyor.
Serdar abi koş. Abi bekle, sesimi atıyorum, bekle öyle çıkalım.
At bakalım.
Eşek gibi kalıyoruz o arada.
Kan kaç mermi yiyeceksin ya? Bir short çıktı.
Ananı sikeyim, site var A P.
Al al al.
Onu nasıl görmedik ya?
Arkadan da gelmiş.
Bu benim A P. Yabancının A P'siyle ölmedin.
İşte dost kurşununa gittin. Asıl sıkıntı orada. Bence B'ye gidelim.
Ha, ha, ha.
Adamlar full A W P burada.
Harizma kaptırdı oğlum.
O yüzden mid, midden bakıp bloklayanı vuracağım.
B kapıyı kapatıyorum.
Window'u kapattım, ondan sonra koşuyorum.
Biri hala midde biri abi. İki mid var hatta.
Kapandı.
Attım flash.
Girdim.
Çık. Çık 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 çık.
Gir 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 gir.
Ananı sikeyim. İçerisi üç uçtu.
Amına koyayım. Ne oldu lan orada? Helal. Arka.
Sonra, sonra.
Vursun. Reload atıyor. Helal be.
Helal.
Helal be. İşte bu ya.
Helal. Helal.
doksan vurmuşum kapıdan geçen birine.
Abi şu an minimum bir round daha almamız lazım. A W P alacak paraları vardır yüksek ihtimal bunların bir el daha. İki el çünkü arda arda kazandılar. Çok bir dropları da olmadı.
Vallahi bilmem. Bir A W P aldım da ben.
Abi bakıyor lütfen amına koyayım ya.
Atamadım. Atamadım. Ben bu flashlarla çektim de. Neyse dur. A W P alayım.
Al peş be biri.
Mid bir tane daha.
Aa.
Kanka niye midde üç kişi var ya?
İki, iki long. İki long geldi double door önü. Geliyor. Yine bir yalın.
Serdar T B'de de bak ha, oradan da gelebilir. Ben bugün buradan bir girdim Serdar, üç kişi birden arkadan. Çok keyifliydi.
Bizim longa girmemiz şart.
Bomba orada.
Evet. Lan attım ona ben ya.
Aynısı bana doluyor kanka. Vurduğuma eminim ama
Soktuğum oyun var ya beni kanser edecek.
ne, yemeğimi yedim, rahat olun şimdi bende.
Param yok, ben çektim Max seven'ı, e, Mekonom'u.
Birin, birinin, birinin yedi K parası vardı gitti A W P bastı salak.
Gidiyorum. Evet.
Aptal. Şimdi kesin geliyor.
Ölür şimdi, bekle dur. A W P'sini alırım abi şimdi. Alamadım.
Abi ne yapıyorsun?
O girmişti zaten. Geri dönse daha çok canı gidecekti.
Ha girmedi zannettim ben. Bekliyor orada dedim de yanıyor diye söyleyeyim dedim de geçmiş.
Yok.
Durma durma durma, devam et. Mid biri. O da öldü galiba.
City.
Ben, ben bu pistol oynuyorum ya.
Mid solda.
Headshot. Helal.
Ay ay, iyi ki girmişim ha.
Efe'nin A K'sini alayım bari.
Gir. Hadi beyler bitiriyoruz. Mid'den seri oynayın. Mid'den bası verelim. Bir şey mid'i kapat İsmet abi.
Tamam tamam.
Sürekli sana sürekli sana söylüyorum ki hani aklında dursun diye.
Tamam tamam. Direkt box'ın üstüne atıyorum.
Yeni olur, fark etmez.
Ben de yardımcı smoke atıyorum abi.
O tek başına bir
Attım. Kapanmasını bekleyeceğiniz.
mid'de şu an biri yok ama. Ben gene adamların üstüne smoke attım.
Tamam. Mid komple kapalı.
Aa biz biz aa bomboş ya. Aa long var öldü.
Artık.
Aa boş beyler.
Seven eleven.
Her C S'ye bir Serdar şart amına. A F K var şeyde. Ah öldü.
Çok güzel.
Hı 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 hı.